Hop.
Baby, take a chance.
Hop.
Saddle up
Bay bay hocam.
Baby, take a chance.
Ya ulan şunu hop. Hop. <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. Mid'de Veigar oynayacağız. Ben Poyraz. En fazla 1400 AP yaptım. Karşımda Smolder var. Smolder'ı görerek aldım bu arada. Dün olarak da gördüğünüz üzere sihirli yıldız girdim. En yüksek 1400 AP gördüm. 1400 AP geçmek istiyorum. Artık geçelim de. Yani kaç ay oldu hala 1400'ü geçemedik. Ama oyunlar uzamıyor ya. Öyle söyleyeyim. Oyunlar uzasa aslında geçeceğim de. Oyun bir yerde tıkanıyor kalıyor. FF geliyor. Böyle adamı dürsem arada yeterli benim için. Q'yle biliyorsunuz kalıcı yetenek gücü kasıyoruz. Adamı vurduğumuz anda da aynı şekilde yetenek gücü kasabiliyoruz. Bu şekilde bir karakter. Öyle bir yapsak. Temiz. Şöyle yapsak. Bu da temiz. Güzel. Güzel kasıyoruz. Totem atacağım. Karşımıza Z var. Jungle'da. Bu problem oluşturabilir bizim için. Kha'Zix bana gelecekmiş. Gel kardeş. La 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 oğlum ya. Oğlum dalga mı geçiyor? Sen nereden çıktın ya? Tamam, ölür galiba. Devam edeceğiz. Tamam tamam. Oğlum ne yapıyor? Tamam güzel. Güzel güzel, problem değil. Dedi gördük zaten. Hop. <laughs> Güzeldi bu. Base atacağım hızlı bir şekilde. Kitap aldım. Ve Tanrıçanın gözyaşısı mana. Kesinlikle mana şart bu karaktere. Çünkü hızlı bitiyor. Sürekli adamı dürttüğünüzden kaynaklı. Bizim için önemli.
Tamam. Bu adam yine galiba öldü. Güzelsin be Kha'Zix. Ulan. Ulan. Bunları da kaçırmasak iki kanonu kaçırdım ya. Çok kötü bir durum. Vurmasın vurmasın. Aa! Alırsın lan. Güzel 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 güzel. Çok güzel. 4 oldu. Güzel. Yetenek gücüne kadar çok kasarsak o kadar iyidir. Şöyle adamı da dürtseydim aslında iyi olabilirdi benim için. Sağlık olsun deyip yolumuza devam edeceğiz. Böyle adama vurayım. Güzel.
Acı çekeceksin.
Böyle adama da hop tertemiz be. Çok güzel oluyor. Güzel. Bu adamı tekleyebiliriz. Ah be, ah be. Ah be hocam.
Bir rakip katledildi.
Hop. Tertemiz be. Güzel.
Bir rakip katledildi.
Şu arkadakilere tüh be. Değseydi çok güzel olurdu. Neyse vurarak yapalım. Buradan bir yetenek gücü kasalım. Aslında ben buraya hızlı itersem iyi olabilir ya benim için. Buraya hızlı itelim.
Beni çağırıyor.
Şöyle onu alalım. Tamam. Base'i patlatabiliriz. Zed'i gördüm. Aslında gidebilebilir buraya. Gideyim. Bir tane buraya gitmek mantıksızmış. Zed'i gördük.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Bariyeri olmadığı için bunu bir avantaja dönüştürürsek çok güzel olur. Gözümüz tabii ki haritada olsun. Zed gelirse ölme ihtimali yüksek. 63'e 64 DS'ler. Tamam, Zed'i gördüm. Ha, bizim adam da oraya gidiyor. Bizim Smolder da oraya gidiyor. Bizim adam aldı ve öldü. Zed buraya geliyor. Gördüm. Böyle.
Şöyle yok atmayacağım. Şöyle yapacağım. Tamam, base atabiliriz. Aslında bu adam burada.
Buraya kadar.
Gel gel, bu adam burada. Kesin oraya gelecek kesin. Zed buraya gelecek. Şöyle yapalım. Tamamdır. Base atalım. Ya da dur, ben bir tane şu bariyeri almam lazım.
Destan yazdı.
Geldim geldim, yetiştim.
2'de 2.
Güzel, şunu da alayım bari de. Gelin buraya o zaman.
Bir rakip katledildi.
Tamam, şimdi base atabiliriz. Artık atalım da.
Adı.
Tamam. Burayı iteyim. Zed'e bakayım. Zed. Evet. Buraya geliyor. Aslında ben bu adamı alırım.
Bir rakip katledildi.
Bu adamı alabilirim. Lan buraya ejderha. Böyle bir şey yapabilir miyim?
Ama seninle işimiz uzun.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ölmedi mi? Ölmedi değil mi? <laughs>
Pes et artık.
Bu adamla yenişemiyoruz. Ne yapacağız şimdi? Çok def oynuyor. Yani zaten def oynaması lazım. Yoksa ölecek de.
Acı çekeceksin.
Buraya kadar. Destan yazdı.
Nereye gittin?
Rakip durdurulamıyor.
Sıçra mı attı o adam? Ha. Rakip geliyor. Tamam.
Bir rakip katledildi.
Evet, iyi oynuyor.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Takımından biri katledildi.
Geldim oraya.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Rakip seriye bağladı.
Daha çok çalışmalısın. Bana giderken avlanma da.
Bir rakip katledildi.
Tamam.
Rakip aman vermiyor.
Kötü. Çok kötüyüz ya. 400 AP var.
Emir vermemden bıktım usandım.
Tamam.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
Oğlum.
Ruhun benim olacak.
Oğlum şaka mısın sen ya?
Bir rakibi katlettin.
Ya. Oğlum bu ne? Yani şaka gibi bir durum ya.
Bir rakip katledildi.
Of, tek yerde ha. Bu arada ne kavuruyorum ben?
Acı çekeceksin.
1200'e yakın vuruyorum. Güzel. 500 AP. Tüh lan.
Sihir beni çağırıyor.
Lan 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 lan. Tüh.
Takımından biri katledildi.
Oğlum bu ne ya? Bu ne oğlum? 4 kişi ne iş var burada midde ya? 5 oldu.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Hop.
2'de 2.
Bay bay hocam.
2'de 2. Takımından biri katledildi.
Oraya sen it. Ya sal.
Katliam.
Tamam. Çok güzel oldu bu. Ya alırsa herhalde bir zahmet al yani. Rakip yok ortada. Lan. Ulan. Tamam. Tertemiz oldu bu.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Base mi atsam ya? Ben base atayım, Kate ulti atabilir bana. Lazım aslında.
Takımından biri katledildi.
Sihir beni çağırıyor.
Dildi.
Seriye bağladı.
Tam geldim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Rakip seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Buraya doğru gidiyor. Burada değil. Burada mı? Değil. Kesin var ya şurada bu. Değil. Geldim oraya.
Rakip aman vermiyor. Rakip ikiledi. Aman vermiyor.
Oğlum ölmedi Morgana.
Buraya kadar.
Morgana son saniye ölmedi. %1, %2.
Takımından
Geldim oraya. Bak geliyorum oraya, gel.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
En azından tuttuk.
bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
O gitti ya ora mefta.
Kulen yerle bir oldu. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Gidebiliriz. Nereye gittin oğlum?
Evet.
Bak bak Zed'e bak.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Geldim o Zed'e. <laughs> Zed sürekli ulti atıyor bana. Ne almış bu?
Acı çekeceksin.
Bir rakibi
Ya ulan. Lan ulti bile atmadım ha adama.
Ava giderken avlanma da.
Oğlum sıçra mı attı? W atmış Z. Ben de ultiyi basıyorum basıyorum, ulti atmıyor adama. Adam yok ortada.
Ölümün kokusunu alıyorum.
O zaman ben de.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
1100'e yakın AP var.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin. Aman vermiyor.
Acı çekeceksin.
Buna giremem.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
<laughs> Allah çok komik ya.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Vallahi.
Seriye bağlandı.
Oğlum ne vuruyorum lan ben öyle? Şuna bak anasını satayım. Herkese cuk cuk tek atıyorum. Vurmuyorum lan. Bekle base atacağım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oğlum bekle lan. Ulan 1400 yine mi yapamadık ya? Ne kadar olduk bakalım. Lan. Tüh be. Yine yapamadık. Şuna tek atacağım. Tek atacağım şunu. Hop. Hop. <laughs> Vallahi mis gibi oyun. Şu ikinci, üçüncü ölüşüm berbattı ama sonrası temiz. Güzel.